Vazgeçtiğin belli. Yorma kendini. Dilerim bulursun dengi dengini. Yalanlar söyleyip kandırma beni. Seni sevmiyorum deyiver yeter.
Kınalar yakasın duysan öldüğüm. Dolaştım aşkına oldum kördüğüm. Belki bir bayramda ya da bir düğün. Uzaklardan selam veriver yeter.
Görmek istemezsen anlarım seni. Seversin sanmıştı divane deli. Seven kavuşmamış Adem'den beri. Tabutuma yazman seriver yeter.
Resimleri yırtat, mektuplar çöpe. Uzaktır aramız gelmen göz göze. Sakın ha darılma ettiğim söze. Hafızandan beni siliver yeter.
Gün olur mezara düşerse yolun, aklına gelirse Fatiha okun. Kopar mı sanırsın uzatsan kolun? Taşlarına elin sürüver yeter.
Kul Mecit yılmadan sevdanı çeker. Verdiğin avuyu belledi şeker. Beklemem ki senden gelir gül diken. Üzerime zakkum, üzerime zakkum. Dikiver yeter, dikiver, dikiver yeter.
Şiir Kul Mecit. Seslendirenler Kul Mecit, SernilDestina.